Sevgili Ferhan Şensoy'un bir şiiri bu. Şarap evinde, bey Beyoğlu'nda asılı duruyor orada. Gördüm, okudum, ezberledim. Beyoğlu'nda gezerim, gözlerimi süzmeden, şarapları içerim, hiç doktora sormadan. Bey Beyoğlu'nda şarabi, hoş geldin Ferhan abi. Yüreğim pek abi, Boş ver be abi. Şarap verin hanıma. Orada hanım yok abi. Ah siktir be Sezai. Ah siktir <laughs> be Beyoğlu'nda gezerim. Gözlerimi süzmeden şarapları içerim. İçerim olmadan. Beyoğlu sakinleşti. Sıyrıldı maskesinden. Tramvay bomboş geçti İstiklal Caddesi'nden Boş masada hayalim kimseye görülmeden Şarap verin hanıma Orda hanım yok abi Ah siktirme senayi Beyoğlu'nda gezelim Gözlerimi süzmeden Balosak'a sızarım hiç kimseyi üzmeden Bir intihar biçimi hiç de faça vermeden Beyoğlu'na gezerim. Burada geçmiş hayatım. Şişe aç ve Sezai burada bitsin hayatım. Hay yaşa kardeşim.